Yade Bisiklet'ten herkese selamlar, sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü işlemimiz elektrikli skuterların arka lastiği ya da ön lastiğindeki oluşan patlakları tıkamak. Önce patlak olan yeri bulmaya çalışıyoruz. Ben biraz köpük sürdüm önceden. Bunda bir tane patlak var, o da burası. Buradan çok küçük kaçırıyor. Daha sonradan yanaklarına da bakabilirsiniz lastiğin. Bu tarafında da herhangi bir kaçırma yok. Bunda bir tek burada bulabildik biz patlağı. Şimdi bu lastiğin içine sıvı doldurarak o patlağı kapatmaya çalışacağız. Önce orayı bir kurulayalım ve işaretleyelim. Biraz boyadık. Yeterli sanıyorum. Bunu yapmamızdaki amaç da daha sonradan buradan kaçırıyor mu kaçırmıyor mu onu görelim, onu izleyelim. <clears throat> Patlağı niye aradınız? Direkt sıvı basıp geçseydiniz diyenler olursa kaçıran yerde herhangi bir şey varsa onu oradan çekip alalım diye. Önce patlağını aradık. Burada herhangi bir şey yok. Yani batan bir şey gözükmüyor. Muhtemelen battı ve çıktı. O sebepten dolayı patlağını bulduk. Şimdi sıvısını dolduracağız. Sıvıyı doldururken de sibobunu çıkartıyoruz. Sibobunu çıkarttık. Böyle bir sıvı arkadaşlar. Fly lastik sıvısı diye bir ismi var bunun.
Burada sıvıyı sallamamızdaki amaç neydi?
Burada sıvıyı sallamamızdaki amaç e, iyicene çalkalansın.
Hı hı.
Bu sıvı pakette yani e, burada durduğu zaman aynı e, şey gibi, bunun bir beyaz kısmı var. Bir de e, sıvının bir suyu var. O yağlanma yapar. O yukarıda kalır mesela. Biz o yağlanmayla sıvıyı komple çalkalayalım. O şekilde içine sıkalım. Bu sıvı da şu şekilde abi. Şu şekilde.
Şimdi bakın ne olacak. Bu şekilde pütür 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 kauçuklaştı. Gördün mü?
Hı hı.
Şu an. Bu sıvı dışarıdaki, yani buranın içi kapalı bir sistem. Dışarıdaki oksijenle birleşince aha böyle kauçuklaşacak, orayı tıkayacak. Gördün mü? Elden de çok rahat çıkıyor. Bu şekilde. Şimdi sıvımızı lastiğe enjekte edelim. Sıvının hepsini doldurduk.
Bu sıvı tekerin içinde kendiliğinden dağılıyor mu etrafa? Çevirmemiz gerekir mi?
Çevirmemiz gerekiyor. Şimdi e, havasını bastıktan sonra bak bu sıvı bu hale alıyor. Gördün mü? Kauçuklaşıyor. Havasını bastıktan sonra biz bunu çeviriyoruz. O patlak yeri buluyor. Bizim elimizdeki böyle top top olduğu gibi orada da toplanıyor. Dolduruyorum.
Evet, bekliyoruz.
Havasını doldururken sibop yukarıda dursun. Yani aşağı tarafta basmayın. Sibop yukarı tarafta dursun ki sıvı buraya toplansın. Bu şekilde buraya toplanırsa e, bazen böyle yanaktan atabiliyor. Havayı bastık ve tekeri çeviriyoruz. Bu kısımlarında falan patlak varsa yana doğru çevirin. Ondan sonra tekeri çevirin. Aynısı gibi diğer tarafa da. Bu kadar yeterli sanıyorum. Şimdi yaptığımız yere bakalım bir.
Şöyle yakından da gösterelim.
Aynen. İşaretli bölge burası. Şöyle biraz şöyle bir dursun.
Burada bir köpüklenme var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sanırım
Orayı tam tıkamadı.
Ahmet Ustam yorulmuştur, bir çay vereyim.
<laughs> Oğlum bu <laughs> şey oldu lan, bu Flash T V.
Oldu. Kendimize de oldu.
Biz şu işlemi gösterelim.
Ahmet Ustam'ın dikkati bozulmasın.
Eğer tıkamıyorsa da bu şekilde tıkamasına yardımcı olacağız arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıvı şimdi buraya geldi ve belli bir noktadan dışarı çıkıyor şu anda.
Büyük ihtimal cam var. Cam onu kapatmamasına engel oluyor. Ve şu tırtık.
Evet arkadaşlar. İşlemi şöyle görüyorsunuz.
Köpürmede azalmaları görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha yakın çekim yapalım şöyle. Evet, biraz önce buradan belli başlı fışkırmalar yaşandı.
Fışkırıyordu.
Şöyle biraz daha bekletelim.
Şöyle daha yakından gösterelim. O noktayı görün dostlar.
Bir dakika bakalım bir.
Evet. bir iki üç.
Ne oldu?
Evet.
Kapandı orası.
Kapandı ve artık e, köpürmeyi görmüyoruz arkadaşlar.
Kapandı mı?
Gördüğünüz gibi burada baloncuk oluşmadı ve işlem başarıyla tamamlandı.
Vay be.
Evet.
Amacımız buna başladığımız zaman sıvıyı doldurduğumuzda bir tur çevirdiğimizde kapatacaktı. Yalnız kapatmadı. O da neden? İçinde cam kırığı vardı büyük ihtimal. Biz o cam kırığını oynaya oynaya içeriye attık. Ee, anca kapatabildik.
Peki abi, sen şimdi şunu sormak istiyorum.
Uğraşacağımız işlem buydu zaten.
Bu videoyu izleyip bu işlemi yapmak isteyen arkadaşlar olabilir. Bunu sen tekere e, batırıp bir delik açmaya çalıştın.
Aha.
Arkadaşlar bu e, şey sorabilir yani. Zararlı bir işlem olur mu? Çok batırdım mesela.
Hata yapma.
Bir sorun yaşar mıyım?
Bunun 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 mesela şu uç uç tarafları biraz daha şey e, ince.
Hı hı.
Şimdi bunu bunu batırıp derken bunun daha kalın olursa daha kalınlarını şey yapmaz, kapatmayabilir. Yani tabii canım bir milime kadar kapatabiliyor ama bir kesik oluşturursa bu orada kapatmaz abi.
Tekere zarar verir. Hmm.
Tekrardan bakalım şimdi biz o kaçan yere, uğraştığımız yere. Burada değil, burada değil, burada hiç değil, burada değil.
Öyle güzel yapıldı ki arkadaşlar hatayı bulamıyoruz.
Bulunmuyor bura. <laughs> Burada değil. Aa, bura.
Aha buldum.
Evet, gösterelim tekrar.
Şurası var ya.
Hı hı.
Çukuru görüyor musun?
Evet.
Şu çukuru.
Onu da arkadaşlara net bir şekilde göstermiş olduk.
Hı.
Ee, şöyle.
Bir daha göstereyim şöyle. Şu çukur.
Evet. Sıvı içeride daha iyi dağılsın ve o noktaya gelsin diye burada delik açıp oraya işlemledin abi.
Aynen öyle.
Eline sağlık, çok güzel oldu.
Ellerine sağlık ustam.
Ve kaçan bir şey gözükmüyor abi.
Evet. Herhangi bir köpürme, baloncuk, hiçbir şey yok.
Aynen öyle.
Ustam emeğine sağlık.
Son olarak ne söylemek istersin?
Son olarak ne söylemek isteriz abi? Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.